Alo. Sipariş vermek istiyorum. Bir tane çorba, bir de pilav üstü kuru fasulye. Olsun olsun, turşu da olsun. Bir tane İzmir köfte, bir de ufak salata alayım. Ve nakit olacak, nakit. Hı hı. Adres Fırın Mahallesi, Süpürge Sokak, No 26. Hı hı. Hadi bakalım. Tamam, soğutmadan getirin oldu mu? Hadi iyi günler. <laughs> Akşama kadar ara dur bakalım bu adresi şimdi Orhan Efendi. <laughs> Ayten Hanım, Ayten Hanım. Yani sizi seyrettikçe ben yoruluyorum ya. Ama böyle olmaz ki yani. Az biraz dinlenin rica edeceğim. Az biraz mola verin.
Ama şimdi yani bunlar yeni gelmişti ya. Bir tozunu kirini alayım dedim. Müşteri gelirse öyle pis pis görmesin.
Anlaşıldı, benim sizi dükkandan çıkarmam lazım. Bu böyle olmayacak, yoksa akşama kadar helak edeceksiniz kendinizi. Şöyle yapalım mı? Buradan çıkalım, gidip bir lokantada yemek yiyelim.
Ha, dolapta yemek vardı.
Hiç önemli değil, onları ben akşam eve götürür orada yerim. Ziyan olmaz yani, merak etmeyin.
Ama lokantaya gitmesek olur mu? Yani siz ne zaman Orhan'la bir araya gelseniz hep bir hır çıkıyor. Yani bugün olanlar da malum. Ben çok arada kalıyorum yani.
Aman ne münasebet canım. Bunlar yani benle Orhan'ın arasında, siz takılmayın. <laughs> Ayrıca lokanta derken ben burayı kastetmedim ki. Yani bu herife güven olmaz. Bu benim yemeğimi getirirken sırf gıcıklığına içine tükürür yani. <laughs> Kesin.
Alemsiniz vallahi Emin Bey, yani çocuk gibisiniz. O zaman peki şöyle yapalım. <clears throat> Benim faturalar vardı ödemem gereken. Vakit de daralıyor. Ben hemen bir koşu onları ödeyeyim, ondan sonra geleyim yanınıza, olur mu?
Olur olur tabii, olur olur. Ayten Hanım, bu arada bir ufak ricam olacak benim.
Buyurun.
Benim dayımın kızının nişanı var da.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Biz de ailece küçük bir tören organize ettik.
Ne güzel.
Ablam da gelecek. Ben de diyorum ki hani mümkünse siz de <clears throat> gelebilir misiniz?
Anlayamadım.
Siz de gelebilir misiniz?
Benim ben neden geleyim? Hangi sıfatla Emin Bey?
Yani işte bizim aile bir araya gelmişken hazır sizi de tanısınlar isterim. Yani sizin gibi böyle kibar, görmüş geçirmiş bir hanımefendiyle yanlarına gidersem onlar da çok mutlu olur, ben de.
Anladım. Şimdi tabii benim önceden yapılmış şeylerim, planlarımız, programlarımız benim kızımla sözüm var. Ama başka sefere inşallah kısmetse, nasipse öyle yapalım. Oldu.
Öyle mi? Peki.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.